Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Bugün 22 Haziran Oğlak Burcunda Dolunay hakkında bilgiler vereceğim size. Dolunay sahip olduklarınızı ve ne kadar ilerlediğinizin kutlamanın zamanıdır. Aynı zamanda düşünme vaktidir. Oğlak Burcu'ndaki dolunay sırasında genellikle yılın başında gerçekleşen Oğlak Burcu'ndaki yeni ay sırasında belirlediğimiz niyetler üzerinde düşünmeyi seviyorum. Günlüğümde yeni yıl boyunca yazdıklarıma geri döneceğim ve yıl içinde belirlediğim hedefleri kontrol edeceğim. Sonra kendime soracağım sorularım var. Neleri yapmayı başardım? Hala ne yapılması gerekiyor? Beni geride tutanlar nedir? Bu hedefler 6 ay sonra hala doğru geliyor mu? Nasıl yoldan çıktım? Bu yılın sonuna kadar bu hedeflerime ulaşmam için neler yapmam gerekiyor? Ne gibi düzenlemeler yapmam gerekiyor? Oğlak Burcu Dolunay ışığında yeni yıl hedefleri ve niyetlerim için tekrar enerjiyi aktiflemek için çalışma yapın. Unutmayın, Oğlak başarıya ulaşmak için en yüksek dağın zirvesine tırmanma görevini üstlenen dağ keçisini işaret ediyor. Uzun vadeli kazanç için sıkı çalışmak, disiplin ve kısa vadeli acıyı kabul etmek gerekmektedir. Peki ya o dağda sizin için daha kolay bir yol açılmaya başlarsa bunu kabul eder miydiniz? Ya da tırmanırken sırt çantanızda gerçekten ihtiyacınız olmayan güvenlik ekipmanlarıyla yol alıyorsanız ve bu ekipmanlar sadece size yük oluyorsa ya da en başta yanlış dağa tırmanıyor olamaz mısınız? Birinin size haber vermesi için durduğunuza sevinir miydiniz? Bu dolunayın enerjisi bu noktaya kadar kendini ve tüm sıkı çalışmalarını her ne olursa olsun başardıysan kutla. Destek için harika bir temel yapı oluşturduğunu düşün ve şimdi bu kanatlarını çıkartma ve onlarla ilerleyebileceğin güvenli bir zamana geçiş yap. Kim bilir, belki de yolunuzun hiç olmadığı kadar kolay olduğunu görebileceksin. Şu anda sizin için doğacak her ne varsa bir son ya da bir başarısızlık olmadığını bilin. Bu ne kadar yol kat ettiğinizi görmeniz için bir işaret. Düşünün. Daha hafif ve daha kolay yol kat etmeniz için bir fırsat. Dolunayda kullanmanız gereken şeyler nelerdir? Oğlak Burcu'nun elementi topraktır.
Mum rengi olarak indigo, siyah, gri tonlarını tercih edebilirsiniz. Ayrıca yeşil, para, refah için kullanılabilir veya pembe, kırmızı, tutku, romantizm, aşk için kullanabilirsiniz. Bunlar yeniden taahhüt ettiğim bir niyet veya hedefe karşılık gelen renkler için seçilebilir demiştim. Yıl başında dilediğim tüm niyetleri burada yenileyebiliriz. Kristal olarak gökkuşağı ay taşını, safir selenit benim yola çıkıp üzerinde çalışacağım ana dolunay kristallerim. Oğlak Burcu'ndaki ay sırasında çalışacak olan diğer taşlar arasında berrak kuvars, siyah turmalin, jet, obsidyen, malakit, turkuaz, yeşil avanturin kullanabilirsiniz. Bitkiler olarak kedi otu, biberiye, papatya, tar ve turuncu kaplan zambaklarını kullanabilirsiniz. Uçucu yağlar ve tütsüler olarak selvi, ladin, köknar, papatya, yine biberiye tercih edilebilir. Sembolik olarak hayvanı zaten keçidir. Peki ritüellerde neler yapabiliriz? Oğlak Dolunay'ında yapılması önemli bazı ritüeller olarak tarot kullanabiliriz. Oğlak Burcu'nun tarot kartı şeytan kartıdır. Ancak şeytan kartı kötülüğe ya da hayatınızdaki olumsuz bir şeyin meydana geldiğini temsil etmez. Mitolojik olarak şeytan figürü kendi kendini mağlup eden, kendi kendini sabote eden eğilimlerinizi temsil eder. Örneğin bunlar korku, aşırı düşkünlük, bilinçsiz eylemler veya davranışlardır. Oğlak Dolunayı altında şeytan kartıyla çalışmak için kartı desteden çekin, önünüze koyun, daha sonra kalan kartları karıştırın, düşünün ve şeytanın soluna bir kart yerleştirin. Bu kart bize kendimizi sabote ederek bizi geriye çeken korku ya da bilinçsiz davranışlarımızla nasıl kendi şeytanımızla baş edeceğimizi gösterir ve bu düşmanın ne olduğunu ortaya koyar. Önümüzdeki 2 hafta boyunca ay küçülürken salıvermemiz gereken şey aslında budur. Şimdi şeytanın sağına ikinci bir kart yerleştirin. Bu kart bize içimizdeki şeytanı gerçekte nerede kucaklamamız gerektiğini gösteriyor. Statüyü nerede bozmalıyız? Soru sormalı mıyız yoksa sadece ara verip kendi işimizi mi yapmalıyız?
İş ve koşuşturmayı daha fazla eğlence ve zevkle nerede dengeleyebiliriz gibi sorularımıza yanıt olacaktır. Evet, yıl ortası girişi olduğunu bunun söylemiştik. Sessiz bir yerde yılın başında belirlediğimiz hedefler veya niyetleri, yani yeni yıl kararlarımızı gözden geçiriyoruz. Ayrıca bu yıl gerçekleştirmeyi umduğumuz herhangi bir hedefi veya hayali yeniden gözden geçirebiliyoruz. Bunları gözden geçerken tabii ki bazı konularda da aydınlanabiliyoruz. Yolumuzda hangi engeller var, hangi alışkanlıklar veya rutinler ayarlama yapılması gerek, neden hayatımızda bu değişiklikleri yapmak istiyorum gibi. Bu hedefe ilk bağlandığında yaptığınız niyet belirleme ritüelini tekrar gözden geçirin. Bu onu tekrar aktif hale getirecektir. Dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırın. Kendiniz üzerinde gereksiz baskıyı ve beklentiyi ortadan kaldırın. Hedeflerinizi destekleyecek rutinler ve alışkanlıklar oluşturun. Doğa ile bağlantı kurun. Bugün bir macera yaşamak için evde veya dışarıda bir organizasyon yapın. Keşfetme enerjisini aktifleştirmek için bir seyahat planlayabilirsiniz. Ve bugün içinde daha fazla başarılı olma isteğine sahip olabilirsiniz. Becerilerinizi gösterin, enerjiyi sevgiyle uygulayın.